Şimdi birinci kategoriyi böylece bitirmiş oluyoruz. Mülkiyeti intikal ettiren tasarruflar. İkincisi <coughs> kullanma ve yararlanma hakkı veren sözleşmeler. Burada icare, ariyet, karz akitlerine yer vermiş olacağız. İcare kira demektir arkadaşlar. Kıyasa aykırı olmakla birlikte insanların ihtiyaçlarına binaen kitap, sünnet, icmaya dayalı olarak caiz görülmüş menfaatin temlikinden ibaret. Bakın, kullanma ve yararlanma hakkı veren sözleşme diyoruz. Mülkiyet intikal etmiyor. Burada menfaatin intikali söz konusu. Sadece yararlanma söz konusu. Bazı hususlarını işaret edelim. Ücret ve menfaatin malum olması önemli bir husus. Ücret nedir ve bu ücret hangi menfaatin karşılığındadır? Tabi icare genel olarak ikiye ayrılıyor. Bir, malın menfaatinden yararlanma söz konusu olabilir icare akdinde. Bir de insanın emeğinden yararlanma söz konusu olur. Buna da icare-i ademi denir. İnsanın işinden, emeğinden, hizmetinden yararlanma. Neticede konu menfaattir. Akitlerde referans akit bey akdidir arkadaşlar. Böyle olunca bakın bey akdinin referanslığını burada da göreceğiz. Satışta semen olabilen şey icarede ücret olabilir. Yani satış bedeli olabilen her şey icarenin de ücreti olabilir. Kira akdinde ücret olarak belirlenebilir. Görme şart ve ayıp muhayyerlikleri vardır. Bir şeyi kiraladınız görmeden, gidip baktığınızda gördüğünüzde kirayı veren kişinin beyan ettiği niteliklerde değilse görme muhayyerliği kullanarak akdi feshedebilirsiniz. Ya da şart muhayyerliği 3 gün 5 gün düşüneyim diyebilirsiniz. Bu düşünme süresi içerisinde akdi feshedebilirsiniz. Ayıp muhayyerliği, yani kusur yok, sorun yok dedi. Kiraladığınız daireyi üstten damlatıyor. Başka kusurları var. Yani bu kusurları, ayıpları gördükten sonra ayıp muhayyerliğiyle yine akdi feshetme durumu söz konusu olabilir. İcare akdinde arkadaşlar. Tabii çalışan işçi, özellikle icare-i ademi üzerinden düşündüğümüzde çalışan işçi eciri müşterek ve eciri has olmak üzere ikiye ayrılıyor. Eciri müşterek, eciri has. Eciri müşterek kimdir? Mesela terzi, herhangi bir terzi eciri müşterektir. Herkes gider ondan hizmet alabilir.
Ecir-i has ise belli bir kişiye çalışan işçidir. Ve esasında arkadaşlar iş akdi, iş sözleşmeleri anlamını büyük oranda icare akdinde bulur. İstisna da ayrıca konuşacağız ama iş sözleşmeleri bakımından icarenin referans akit olduğunu söyleyebiliriz. Müşterek işçi işi yapınca ücreti kazanır, hak eder. Müşterek işçi, terzi örneği verdik. Terzi elbiseyi dikerse ücreti hak eder. Ama eciri has için durum farklı olacak. İş konusu mal, işçinin elinde emanet hükmündedir. İş sahibinin verdiği, işin yapılması için verdiği şey emanet hükmündedir. Emanet hükmünde olmasının anlamı nedir hukuken? Emanet eğer kişinin kusuruyla zarar görmüşse tazmin edilir. Ancak kusuru yokken, olağan biçimde kullanırken zarar görmüşse tazmin mükellefiyeti yoktur. Bu bir ayrım noktasıdır değerli arkadaşlar. Yani tarlada çalışan işçi, eline verilen o iş aleti, artık kazması vesairesi kırıldı diyelim bir tarafı. Olağan biçimde onu kullanırken kırıldıysa bir tazmin mükellefiyeti yoktur. Fakat olmayacak şekilde sert yere vurdu, zorladı, farklı şekillerde kullandı ve kırdı. Bu durumda tazmin mükellefiyeti söz konusudur. Şimdi tabii eciri hasın, doğrudan belli bir kişiye çalışan kişinin ücreti hak etmesi için işverenin yanına gidip hazır bulunması yeterlidir. İş yapmış olması gerekmez. Burada zaten onun emrine amade mi diyelim, yani hizmeti yapabilecek, işi yapabilecek vaziyette orada. Ama işveren daha işi vermemiş, başlatmamışsa yapacak bir şey yok. Bu işverenle ilgili meseledir. Neticede orada bulunması ücreti hak etmesi için yeterlidir. İşçi akit konusu işi yapmakla ücreti elde etmiş oluyor. Akit konusunun ortadan kalkmasıyla icare akdi batıl olur. Bunu ne için söyleyebiliriz? Malın menfaatinden yararlanmak üzere yapılan kira akitleri için söyleyebiliriz. Yani bir dairenin kiralanması, dükkanın kiralanması, deprem oldu, dükkan ortadan kalktı, enkaza döndü. Bu durumda akit konusu ortadan kalktığı için esasında batıl oluyor. İnfisahından söz ediyor sözleşmenin. Çünkü artık akit konusu Yapılabilir, teslim edilebilir durumda değil. İcare lazım bir akittir. Tek taraflı olarak bozulmaz. Lazım akitler tek taraflı bozulmaz. Tabi kuruluş aşamasında muhayyerlik varsa muhayyerlikler kullanılarak bozulabilir. Muhayyerlik bitene kadar. Ya da süreç içerisinde de esasında sirayet eden muhayyerlikler vardır. Mesela ayıp muhayyerliği biraz önce söyledik. Kiralanan şeyde sonradan ortaya çıkan ayıplar, kusurlar varsa bu tür muhayyerlikler kullanılarak feshedilebilir, bozulabilir. Ama bunun dışında muhayyerlik kullanmaksızın, muhayyerlik yokken karşılıklı rıza olmadan bozulmaz. Lazım bir akit ama karşılıklı rıza ile daha akdin gerekleri yerine getirilmeden bozulabilir. Bu ikaledir. Böyle de mümkündür. Ama bu da yok. İkale de değil. Karşılıklı rıza yoksa bozulamaz arkadaşlar. İcare muvakkattır. Süreli bir sözleşmedir. Yani şeyi anlatırken müddetli borçlarda infisai müddetten söz ettik. Kira akdinde bir süre vardır. Daire kiralıyorsun 2 yıllığına, 3 yıllığına, 1 yıllığına, 6 aylığına neyse. Bu hukuki ilişkiyi sona erdiren süredir. Müebbet olursa, süresiz kira akdi olursa bu batıldır. Çünkü kira akdinin tabiatına uymaz. Kira akdinin tabiatında menfaatten bir süre yararlanma vardır. Menfaatten sürekli yararlanma mülkiyettir. O zaman o kira değil, bey, satış olur arkadaşlar. <coughs> İcare-i ademi ifade ettim. Menfaatler ücret olabilir mi? Menfaatin ücret olması. Burada ücret olan menfaatle akdin mahalli olan menfaat farklı cinsten olmalı. Buraya dikkat ediyoruz. Bir ev başka bir evde oturma karşılığında kiralanamıyor. Fakat cumhur bu hususta menfaatlerin aynı olabileceği görüşünde. Diğer taraftan haram şeyler de ücret olarak belirlenemiyor arkadaşlar. Güncel meselelere de biraz göz atabiliriz. İcare akdi ile ilgili. Emlakin gayrimeşru işte kullanımı için kiraya verilmesi. Gayrimeşru iş için kullanım derken neyi kastetmiş olabiliriz? Yani her şey kastedilmiş olabilir. Bunun en güncel görünümü faizli bankaya kiraya verme ya da loto toto bayi olarak dükkanı kiraya verme ya da meyhane olarak kullanılmak üzere kiraya verme.
Kumarhane olarak kiraya verme. Bütün bunlar arkadaşlar. Şimdi bakın burada Ebu Yusuf, İmam Muhammed çoğunluk mülkün gayrimeşru işte kullanılmak üzere kiraya verilmesini caiz görmüyor. Bir yerin içki deposu olarak kiraya verilmesi vesaire biraz önce söyledim. Bir yerin kilise olarak kullanılmak üzere verilmesi durumunda da hüküm aynı arkadaşlar. Yine bu bir malın kiralanması durumu ile ilgili tahlildi. Gayrimeşru işte çalışmak yine benzer bir durum. İcare-i ademi olarak çoğunluğa göre gayrimeşru bir işte çalışmak caiz değil. Faizli bankalarda çalışmak, erkeğin kadın kuaförü olarak çalışması vesaire bunlar meşru görülmüyor arkadaşlar. Emlakçıya verilen ücret bir diğer mesele. Ücret deyince icareye gidiyor tabii zihnimiz. Acaba bu icare ile alakalı bir şey mi? Simsar ya da emlakçı malın satımı veya kiralanması konusunda tarafları buluşturuyor. Bir aracılık yapıyor. Bunun emlakçılığın meşruiyeti konusunda görüş birliği var ve sünnetten de delili var. Burada dolayısıyla emlakçılığın meşruiyeti hususunda görüş birliği olunca onun emeğinden yararlanılmış oluyor. Aracılık yapıyor, vakit ayırıyor. Bir çeşit eciri müşterek gibi terzi nasıl hizmet veriyorsa, emeğiyle hizmet veriyorsa emlakçı da tarafları buluşturarak, işte satışa konu malla ilgili açıklamalar yaparak vakit ayırıyor, emeğini ortaya koyuyor ve bu yönüyle icare kapsamında değerlendirmesi mümkün. Tabii emlakçıyla satıcı arasındaki ilişki, alıcı arasındaki ilişki, bunların vekalet çerçevesinde değerlendirilmesi, cuale olarak nitelendirilmesi vesaire. Bunları notlarda ayrıntılı ele aldım ama burada biz genel olarak icare çerçevesinde ana hatlarıyla izah edilecek bir durumun bulunduğu kanaatindeyiz. Hakların ve menfaatlerin satışı meselesi var arkadaşlar. Hanefilere göre menfaatler, haklar mütekavim mal değildir. Alım satımı yapılamaz.
Burada şu cümle önemli. Menfaatin intikali satış değil, icaredir. Yani Hanefiler niye menfaatler satılamaz deyip duruyor? Menfaat tamam karşı tarafa intikal ediyor. Menfaatten yararlanılıyor. İcare meşru bir şey. Ama menfaatin satışı değil bu. Menfaatin karşı tarafa intikali icare kavramıyla ifade ediliyor. Buna karşı değil ki Hanefiler. Bunun bir satış olarak değerlendirmesine karşı çıkıyorlar. Fakat tabii sonraki Hanefiler bu menfaatlerinde mal olarak kabul edilebileceği yaklaşımıyla hareket etmiş. Bazı problemleri böyle çözmeye çalışmışlar. Muasır İslam hukukçuları menfaatlerin ve hakların maddi olmayan mütekavvim mallar olduğunu kabul etmiş ve bunların satılabileceğini söylemişler. Telif hakkı vesaire bunları da konuşmuştuk arkadaşlar. Hava parası diye bir şey var. Yine güncel peştemallik şeklinde ifade edilen malik veya kiracı sıfatıyla elinde bulundurduğu gayrimenkulü devreden kişinin maliki ya da kiracısı elinde bir gayrimenkul var, bunu devrediyor. Karşı taraftan kira dışında veya ek kira aldığı bedel. Kiracı ile mal sahibi süre bitmeden akdi sona erdirebiliyor. Kiracı akdi vaktinden önce sona erdirmenin karşılığı olarak bir bedel talep edebiliyor. Kullanım hakkından feragatın karşılığı olarak bu da meşru görülüyor arkadaşlar. Bu mesele esasında intifa hakkı ve menfaat mülkiyeti meselesiyle birlikte de düşünülmesi gereken bir şey. İntifa hakkı yararlanmayı ifade ederken Malikiler bunu özellikle ayırıyorlar. Ama Hanefiler böyle bir ayrıma gitmiyor. Menfaat mülkiyeti sahip olduğu menfaati başkasına temlik edebilme hakkında ihtiva ediyor. Hava parasında böyle bir durum söz konusu oluyor. Kendisi temlikte bulunabiliyor. Kiraladığı bir şeyi başkasına da kiraya vererek oradan bir gelir elde edebiliyor. Ya da süresinden önce çıktığı için bir ücret talebi söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Burada icareteyn akdi diye yine icare çerçevesinde ifade edeceğimiz bir mesele. Yani güncel meseleler çerçevesinde ele alıyoruz ama esasında güncelliğini kaybettiği söylenebilir. Osmanlı vakıfları ile ilgili bir akit çeşidi. Vakıf mütevellisinin vakfedilen malı devamlı olarak çifte bedelle kiraya vermesi.
Önce büyük miktarda bir bedel alınıyor, birinci icare. Ondan sonra da belli periyotlarla aylık olarak ikinci bir ücret ödenmiş oluyor ve sürekli bu vakıf malı kiralayan kişinin istifadesinde oluyor. İki kira, başta verilen bir ödeme, sonrasında periyodik ödemeden dolayı icareteyn deniyor arkadaşlar. Şimdi kullanma yararlanma hakkı veren bir diğer sözleşme ariyet. Bedelsiz olarak malın menfaatinin temlik edilmesidir. Kiradan söz ettik, icareden bir bedel karşılığında menfaatte yararlanılıyordu. Ariyette ise bedel olmaksızın yararlanma söz konusu. Aracını arkadaşına verdin, hastaneye gidip gelecek. Bunun karşılığında bir ücret alıyor musun? Almıyorsun. Bu ariyet oluyor. Ancak rent-a-car, gidip araba kiraladı, gezdi, dolaştı, geldi. O icare oluyor. Arada böyle kritik, hassas, küçük bir fark var. Ariyet irade beyanıyla kurulabildiği gibi sözlü beyan olmaksızın teati suretiyle de kurulabiliyor. Tabii arkadaşlar malları biz farklı şekillerde tasnif ediyoruz eşya hukukunda. Tüketilen ve kullanılan mal şeklinde. Yine örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Ekmek tüketilen maldır. Kullanımı direkt tüketmek suretiyledir. Fakat diyelim bilgisayar kullanılan maldır. Tüketimle değil de kullanımla, yani o da zamanla eskir, tabii tüketilmiş olur ama doğrudan tüketmek suretiyle kullanılmıyor. Bunu niye anlatıyorum? Ariyet akdi tüketilen mallarda olmaz. Nerede olur? Kullanılan mallarda olur. Çünkü ödünç verme diyoruz. İşini görüp geri getirecek. Ekmeği nasıl ödünç vereceğiz? Bu mümkün olmaz. İşte burada arkadaşlar tüketilen malların verilmesi durumunda ariyetten değil karzdan söz ediyoruz. Tüketilen malların yararlanılması sonrasında sahibine mislinin verilmesi durumunda ki misli mallarda söz konusu olur karz. Esasında ariyet de misli mallarda söz konusu olabilir, kıyemi mallarda da olabilir. Menfaatinden yararlanacak, geri getirecek. Piyasada bulunan bir kitabı arkadaşına verip oku, çalış, sonra geri verirsin dediğinde bu piyasada bulunan bir kitap misli maldır ama menfaatinden yararlanıp geri getirdi, ariyet.
Atadan dededen kalma bir kitap, piyasada benzeri yok, kıyemi mal, oku getir dedi. Yine bu da ariyettir ama kıyemi mal da cereyan etmiş olur. Bu farklar önemli arkadaşlar. İcare akdinden ayrıldığı hususu söyledik. Ariyetle vedia. Vedia emanet akdidir. Korumak üzere birisine bir mal teslim edildiğinde bu vedia olarak nitelendirilir. Vedia'da akdin konusu korumadır, ariyette kullanımdır. Fakat tabi vediada da korumak üzere aldığı malda da onu kullanma izni alabilir, başka bir şey. Ariyet akdi bağlayıcı olmayan akitlerdendir. Yani gayri lazımdır. Ödünç veren de alanda istediği zaman bu akdi bozabilir diyoruz arkadaşlar. Ödünç olarak alınan mal sahibinin izniyle kiraya verilebilir ya da rehin verilebilir. Buna rehnül müstehar deniyor. Kullanma yararlanma hakkı veren bir diğer akit karz dedik. Ancak tüketilmek suretiyle faydalanabilen misli bir malın geri ödenmek üzere başkasına temlik edilmesi, ödünç verilmesi. Tüketilmek üzere kullanılabilen. Karz deyince hep aklımıza para borçları gelir. Çünkü misli maldır. Yani tüketilir. Fakat diyelim pasta yapıyorsunuz, komşudan bir bardak şeker aldınız. Bu da esasında karzdır. Çünkü tüketilen bir maldır ve yerine mislini vereceksiniz. Bir bardak başka şeker. Bu da karzdır. Çoğunluğa göre bu icap kabulle kurulur. Ebu Yusuf icabı yeterli görüyor. Tabii burada alınan mal değil, onun yerine başka bir mal, misli mal verilmiş oluyor arkadaşlar. Fazlasıyla ödeme caiz midir? Karz akdiyle borç alan kişi, yani bir bardak şeker aldı, iki bardak olarak geri veririm dese olmaz. 100 lira aldı, 150 olarak geri veririm, olmaz. Çünkü bu faiz olur o zaman. Faize dönüşmüş olur. Fakat akit sırasında şart koşulmadığında ve herhangi bir şekilde fazlalık iması yoksa, böyle bir örf söz konusu değilse kendi arzusuyla fazladan ödeme yapabilir. Bunda bir sorun yoktur. Bu bir hediyedir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi hiçbir şekilde başta böyle bir talep olmayacak, bir ima olmayacak, böyle bir örf adet olmayacak.
Kendiliğinden fazla ödeme yapabilir. Evet, borçlunun aldığından az ödeme yapması, bu da çoğunluk tarafından caiz görülmüyor. Ama sulh vardır. Borcu sona erdiren durumlardan birisi malum. Alacağın bir kısmını ibra edebilir sulh yoluyla. Bu borç ilişkisi sona erdirilebilir. Bu açıdan ibra suretiyle alacağın normalden daha az tahsili mümkün olabilir. Evet. Şimdi böylece borçlar hukukunda önemli bir mesafeyi kat etmiş olduk değerli arkadaşlar. İnşallah yararlı bir ders olur diyorum. Teşekkür ediyorum. Selam ve muhabbetle.